Kese köyü muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarım, köyün dört bir tarafı kaynak maşallah. Dipten kaynıyor sular.
Vallahi vekilim, bize Cenab-ı Allah vermiş ama maalesef bizden başka değerini bilen yok.
Yani
Bizim yetkili arkadaşlara söylüyoruz. Bizim suyumuzu hiçe sayıyorlar. En sonunda içilir dediler yine, Allah aşkına onu da seviniyoruz.
Muhtarım, İSU'ya bir daha sesini duyuruyorum de.
Evet.
İSU'ya bir defa daha
İSU'ya da sesini duyur muhtarım.
İSU'ya yeni söyledim. 20 gün oldu.
Toplantı.
Sulama tesisi kurdular.
Toplantı.
Baktım orada garip garip duruyor. Gittim yanına bu sesi. Dedim sayın müdürüm, bu kadar güzellik yaptınız da bizim o sularımız boşa akıyor. Niye bize bir güzellik yapmıyorsunuz dedim. Cevap yok.
Köyün suyu, kaynak suyu, güzel suyu köylüler kullanamıyor. Gelip böyle işte kova kova, bidon bidon su alarak ancak kullanıyorlar. Mis gibi bir su var. İlla İSU'nun tesis suyunu kullanacaklarmış.